Selamlar dostlar. Bu videoda sizlerle beraber render testi yapacağız. Şöyle baktığımız zaman bu bilgisayarın içinde i7 9. nesil bir işlemci var. Ve buradaki işlemci H serisi bir işlemci. Yani Intel'in mobil tarafında kullanmış olduğu en güçlü işlemcilerden bir tanesi. Bunun dışında burada 16 GB'lık bir RAM mevcut. Buradaki RAM DDR4 özelliğine sahip ve çalışma frekansı da 2666 MHz değerinde. Şimdi burada 10 dakikalık bir video oluşturacağız. Bu videoyu render ederken bu programda bilgisayarın işlemcisinin ısı değerine bakacağız. Yani bilgisayar yük altındayken kaç dereceye çıkıyor bunu göreceğiz. Bunların dışında da burada bir tane kronometremiz mevcut. Buradaki kronometre ile de buradaki render'ı kaç dakikada alabiliyoruz bunu göreceğiz. Şimdi şu hatırlatmayı da yapayım. Buradaki video 1080 değil 2K'da olacak. Yani videonun kalitesini 1080'de değil de 2K'da dışarıya aktaracağız. Şimdi bu videoyu 10 dakika olmak üzere ayarlayalım. Şöyle şuradan kesik atıyorum. Aynı şekilde buradan da bir kesik atıyorum. Sonrasında buradaki videoyu şöyle yana doğru çekiyorum ve burada baktığımız zaman yaklaşık 10 dakikalık bir video elde edeceğiz. Şöyle 10 dakikaya tamamlıyorum. Bu videoda çok fazla bir efekt yok. Baktığımız zaman giriş kısmında bir efekt söz konusu. Bunun dışında pek fazla efekt yok. Şimdi bu videoyu 1080'de çıkaracaktım. 1080'de çıkarmayacağım. Çünkü çok fazla içinde efekt olmayan bir video. Dolayısıyla 1080'de değil de bilgisayarı biraz daha yük altına sokarak 2K'da bu videoyu çıkaracağız. Şimdi bu videoyu renderlamak üzere şöyle file diyerekten, export diyerekten medya kısmına basıyorum. Buradaki medya kısmına Windows'ta CTRL M, Apple bilgisayarlarda ise Command M kısa yoluyla ulaşabilirsiniz. Şimdi burada benim hazır ayarım var. Ben bu şekilde bilgisayarın ekran kaydını alıp laptop tavsiyeleri, laptop fiyat karşılaştırması gibi videoları 2K'da çıkartıyorum ki sizler bu videoyu izlerken daha net bir şekilde yazıları okuyabilin. Buradaki hazır ayarımı tekrardan seçiyorum. Yükseklik ve genişlik değerlerini görebiliyoruz. Burada 2560'a 1440 seçenekleri mevcut. Yani ayarlar 2K'da olacak. Bunun dışında burada bitrate değeri mevcut. Buradaki değer normalde YouTube için 18 oluyor fakat değeri biraz daha arttırdım. Video daha net olsun ve bilgisayar biraz daha yük altına binsin. Yani bu videoda bilgisayarı birazcık zorlayacağız. Bunların dışında renderımız maksimum kalitede olacak. Yani olabildiğince en yüksek kalitede çıktıyı alacağız. Şimdi videoyu masa üstüne kaydedeceğim. Şöyle Video 1 diyerekten kaydet diyorum. Şimdi burada ayarlarımızı yaptık. Şu anda videoyu exportlayacağım. Yani dışarı çıkartacağım ve video dışarı çıkarken kronometreyi başlatacağım. Buradaki ısı değerine de beraber bakacağız. Şöyle kaydı başlat diyorum ve kaydımız başladı. Export tuşuna bastım. Şu anda videoyu 2K'da render yapıyoruz. Bilgisayarın ısı değerinde herhangi bir yükselme söz konusu değil. Baktığımız zaman ortalama sıcaklık 62-63 arasında gidip geliyor. Bazen 50'ye inebiliyor. Buradaki kısımları mümkün olduğunca hızlı bir şekilde geçeceğim. Videoyu çok fazla uzatmayalım. Evet, şu anda yaklaşık 1 dakika geçti. Baktığımız zaman bilgisayar 72 dereceye kadar çıktı. Şu anda %4'lük bir işlem söz konusu. Bilgisayar 76-77'yi gördüğü zaman turbo modunu açacağım. Bakalım turbo moduyla ısıyı ne kadar dışarıya atabiliyoruz. Şu an bilgisayarın kasasına elimi koyuyorum, klavye kısmına. Öyle çok da bir ısı söz konusu değil. Yani bilgisayar şu anda normal ısılarda diyebilirim. Şu anda %15 tamamlandı. Baktığımız zaman 3 dakika geçmiş durumda. Tekrardan hatırlatayım. Bu videoyu 2K'da render alıyoruz. Şu anda bilgisayarın turbo modunu açalım. Bakalım turbo moduyla ısıyı ne kadar dışarıya atabileceğiz. Şöyle turbo modunu açtım. Evet, şu anda 74 ısı. Baktığımız zaman 67, 64'e kadar indi. Evet, şu anda 64'e kadar ısı indi. En fazla 77 dereceyi gördük. Evet, baktığımız zaman %28'lik bir işlem söz konusu. Geçen süre ise yaklaşık 4,5 dakika. Isı değerine baktığımız zaman bilgisayar 60 dereceye kadar indi. Turbo modundan önce 70 derecenin altına kolay kolay inmiyordu. Fakat şu anda işlemci ısısı 60 ila 65 derece arasında bir değere sahip. Tekrardan hatırlatayım. Buradaki video 10 dakikalık bir süreye sahip ve çıktıyı da 2K boyutunda alıyoruz. Evet, şu anda videonun %50'si bitti. Yani yarısı renderlandı. Kronometrede ise yaklaşık 8 dakika 15 saniyelik bir zaman söz konusu. Evet, şu anda yaklaşık 12 dakikalık bir süre geçti. Render'da ise yaklaşık %80'lik bir işlem söz konusu. İşlemcinin ısısına baktığımız zaman yaklaşık 65 ila 68 arasında gidip geliyor. %87 idi, %88 oldu. Son kısımlarda render dediğim gibi biraz daha hızlı ilerliyor. Baktığımız zaman yaklaşık 13,5 dakika geçti. Videoda ise %90'lık bir render tamamlandı. Turbo modunu açtıktan sonra bilgisayar 70'in üstüne çıkmıyor diyebiliriz. Evet, şu anda %7'lik bir işlem kaldı. Geçen süre yaklaşık 14 dakika. Tekrardan hatırlatayım. Bu videoyu 2K'da render alıyoruz. 1080'de değil. %98, %2'lik bir işlem kaldı.
%99 oldu. Geçen süre 14,5 dakika. Evet, %100 oldu. Şu anda bitmesini bekliyorum. Şu anda %100'de sabitlendi. Evet, render tahminimce 10 saniye içinde bitecek. Şu anda %100'de sabit ve bitti. Şu an kaydı dur diyorum. 14 dakika 59 saniyede buradaki videoyu renderlamış olduk. Şöyle turbo modunu kapatayım. Tekrardan hatırlatayım. Buradaki video 2K çözünürlüğüne sahipti. 2K kalitesinde 10 dakikalık bir videoyu 14 dakika 59 saniyede renderlamış olduk. Burada baktığımız zaman işlemci en fazla 77 dereceye çıkmış. Yani işlemci olması gereken ısı değerinde çalışmış. En düşük değer 34 derece ki bu da bir işlemci için gayet iyi bir değer. Şu anki ısı değeri ise 47 ile 50 arasında gidip geliyor. Evet, bu videoda sizlerle beraber yaklaşık 10 dakikalık videoyu 2K'da render aldık. Şu an baktığımız zaman videonun süresi 10 dakika. Çözünürlüğe de bakalım. Şöyle özellikler diyorum. Ayrıntılar diyorum ve 2560'a 1440'lık bir değer bizlerin karşısına çıkıyor. Bu da demek oluyor ki buradaki video 2K çözünürlüğüne sahip. Evet, bu videoda sizlerle beraber 10 dakikalık bir videoyu 2K'da render aldık. i7 9. nesil işlemci ve 16 GB'lık RAM yaklaşık 15 dakikada 10 dakikalık videoyu 2K'da render almayı başardı. Bu videonun da burada sonuna gelmiş olalım. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorum kısmında da düşüncelerinizi, görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Bu videonun da burada sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.